Evet arkadaşlar, sera işleri tamamen başladı. Burası Mersin ili Aydıncık ilçesi Yenikaş köyü Soğuksu mahallesi. Maşallah her taraf sıra sıra sera.
Telefon getirmem ya öyle.
Şimdi bayanlar çalışıyor. Fideler yetişmiş. Bunlar salatalık. Yetişmiş. Abla ne yapıyorsun? İp mi bağlıyorsun?
Evet, salatalıkları bağlıyoruz ipe.
İdam mı edeceksin?
Evet, asacağım bak böyle.
Belki aslan sonra bu kendi dolanır mı fasulye gibi?
Hayır.
He, ne yapacaksınız?
Kendimiz dolacağız ama fasulye nasıl ki şeyin Kabe'nin kenarında sağdan sola dönüyorsa Allah'ın hikmetidir ki aynı ipe sağdan sola dönüyor fasulyenin şeyi kendisinden. Hem dolanıyor hem dönüyor.
Peki bunları tek tek dolayacak mısınız salatalığı?
Evet, evet.
Ha, maşallah salatalıklar da yetişmiş.
Emek, emek, emekle oluyor. Onlar hep emek.
Allah emeğinizi boşa göndermesin inşallah.
Amin, amin.
Peki bu salatalık kışın mı yetişiyor? Kış gün.
Evet, kışlık salatalık bu, yazın olmaz.
Ha, yazın sera boş mu kalıyor?
Evet, bastırıyoruz. Yazın tereyi nazata bırakıyoruz. Nazata naylon altına bastırıyoruz.
Ha, bu tek kışlık. Bir sezon ekiyorsunuz yani.
Evet. Böyle bastırmazsak sonra ektiğimiz salatalık hep mantar hastalığı olur, ölür.
Çiftçinin işi zor.
Evet, işçinin, emeklinin işi çok zor.
Zor. Biberler de ekmişsiniz.
Evet.
Allah kolaylık versin. Bak tek tek ipi bağlamışlar hep. Böyle bağlamışlar. Her salatalığa biri ip bağlamışlar. Ondan sonra he, tamam.
Hep dibine öyle şey yaparlar bu ya. Çöp sokarlar, çöpe bağlarlar. Hep.
Bayağı bir emek ister.
Şimdi kendine bağlar.
Allah çiftçinin emeklerini boşa göndermesin.
Rahmetli babam hep kazık bağladık.
Bunlar da maç yapmışlar. Maç diyorlar buna da. Naylonu giydirmiş. Yani susuzluğa karşı naylon susuzluğu önler. Herkese, bütün çiftçilerimize hayırlı çalışmalar dilerim.